Devre arasında Wolverhampton'dan iki nokta beş milyon euro karşılığında transfer edilen Mario Lemina, Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok önemli bir rol oynamıştı. Oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar mukavelesi var, ancak sözleşmesinde artı bir yıllık opsiyon maddesi de mevcut. Yani aslında kontratının son senesine girmedi. Çok yüksek maaş otuz bir yaşındaki futbolcuya Suudi Arabistan ekibi Al-Shabaab talip oldu. Bir süredir de girişimlerini sürdürüyorlar. Galatasaray yönetimi, oyuncuyu satmak istemiyor. Ancak kendisi ayrılmak isterse durum değişebilir. Al-Shabaab'ın son derece yüksek bir maaş önerisinde bulunduğu konuşuluyor. Rakam şu an için net değil. En az on milyon, eğer Lemina bunu kabul ederse Galatasaray yönetimi teklifi değerlendirecek. Gabonlu futbolcunun on milyon euronun altında bir rakama bırakılması beklenmiyor. bir nokta sekiz dört boyundaki ön libero eğer transfer yaparsa sadece altı aylık süreçte hem şampiyonluk kazanmış hem de Galatasaray'a para kazandırmış olacak.